Saçımı başımı yolmaktan kalmadı artık yol yordam. Senin tipin çok boktan, çözüm bulsun doktorlar. Son seferde gelmeliydin, evet beni de görmeliydin. Önceden de söz verildi, seni duvara gömmeliydim. Haydi kendine bir bak donsuz piç, seni sanırım azıcık yorduk biz. Kelimeler az çok dokunabilir sana, kendini buldurabilir ama bana dokunamaz hiç kimse. Sen sinsice hareketlerle gizlice, arkadan öylece laflarla bana gelebilen herkesten farksızsın. Evet, ertesi gün tekrar suratıma gülebilecek kadar arsızsın. Artık beni kandıramazsın. Sana bu kadar kelime sarf eden aklımı. Bakarım dalgama, seni de sallamam. Kubile yan yana, akarız akşama. Yanımda hatunlar, kıçında tangalar. Sen bir man kafa. Ebenin amı, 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 ebenin amı.
Çenemi ben kapatırdım, elimdeydi durmadım. Bir yapıştırmak isterdim, senin neydi duyguların? Hep stüdyom dediğin o yerinde bir oradalık. Metin'i duydum ama Metin beni duymadı. Yok ol ama koca popo, yok ol hadi topon. Olamazsın hayır o girdiğin beatin. Ona kuban homie, beta homie ve bir de Gürzüman. Snoop Dogg da olmuş abi, kendine Müslüman. Çok vardı düz ulan bu teşkilatta biraz geyik. İnat değil yani yaptık hip hop denen bir maddeyi. İradesiz birçok insan inan beni sevmiyor hiç silah verin. Tek atışta headshot olur biraderim. Bana küfür eden bir ton rapçinin abdesti var. Rap'e meyilliler ama sade Hotmail'da. Yapılan bu rapler her zaman ebedi kalır. Destiny Child baby, ebenin amı.
Ebenin amı, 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 ebenin amı.
Kafamız şu an ebenin amı gibi.
Yemin ediyorum ebenin amı gibi kafam var.
Donsuz piç.
Şunu versene ya. Viskiyi versene ya.
Bakıyorum ben de bakıyorum.
O sadece gülme oldu ya.
<laughs> Ebenin amı.
Gençler kafanız mı güzel ya?
Ya işte.
SP'nin amı.
Ne oluyor lan size?
<laughs> Oğlum beat buldum, beat.
Teyze var lan.
Destiny's Child.
Kader çocukları. Biz sizin ne çocuğu olduğunuzu biliyoruz.
Ulan parçanın başında konuşacaktınız, parçanın yarısına geldi.
Abi bu kalsın, bu sikik en sonuna kadar. Bari böyle olsun lan.
Olsun amına koyayım.
Bir şey söyleyeceğim, bunu dinleyerek gerçekten bunu hani kararlaştırmış sonra yapmışız diye düşündüm. Sikit olsun diyelim öyle bitsin.
Bir şey değil mi? Bir şey.
Evet tamam.
Bir şey mi? <laughs> Ben gerçekten şu an çok eğleniyorum.
Ebenin amı, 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 ebenin amı.
Ağlıyorsun. Gözümden yaş geliyor. Ama işte bu olay yani diyeceğimiz şu, dinlediyseniz Allah razı olsun. Hele şu ana kadar dinlediyseniz gerçekten çok minnettarım yani. Kapat kapat. Buradan
Kapat oğlum, Alt F4.
dur. Buradan öncelikle Piton'a, ondan sonra bize <laughs> bu kayıt imkanını veren Kuban Baker'e,
3 dakika oldu lan. Baker House Baby.
Baker House bebeğim. Burası Baker House bebeğim Records. Ondan sonra çok malzemeler, işte bir tane ses kartı, mikrofon, evet burası Records, anlıyor musun?
Fıçı bira.
<laughs> 8 uçuk. Evet işte. <laughs> İşte burada herkese çok selam yolluyoruz. Hele gerçekten şarkı bitti ama 2 dakika 15 saniye oldu. Olsun, siz bizi hala dinliyorsunuz. Bu çok önemli bir şey. Bu çok önemli bir şey. Gerçekten ebenizin amı yani.
Ebenin amı, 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 ebenin amı.